Alya, ben seni böyle görmeye hiç alışkın değilim. Biraz korktum.
Sen bana kızım diyemezsin. Bu kadın burada kaldığı sürece ben nefes alamıyorum. Ben seni kurtardım. Beni sattın.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cihan Alya'ya hep destek olacaktır. Uğur, Ecmel ve Demir ile birlik olacak ve bundan sonra işbirliği yapacaklardır. Cihan hastane alınca hastaneyi düzene sokacaktır. Uğur Alya'ya karşı ne kadar ilgi duysa da Cihan buna izin vermeyecek ve birkaç bölüm sonra Cihan Alya'ya olan ilgisini göz önüne getirecektir. Alya, Cihan'ın yaptıklarını sonunda fark edecek. Sadakat Hanım, Alya'yı ve annesini konakta hiçbir zaman istemeyecektir. Buna karşılık Alya'nın hayatı alt üst olacaktır. Ecmel, Deniz'i Cihan'ı kaçırmak için plan yapacaktır ve çocuğu kaçırınca herkesten saklayacaktır. Albora ailesi ayaklanacaktır ve tartışmalar artacaktır. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin. Hoşçakalın.